Bir tane al bakalım anneciğim. Ay Eylül, kardan adamın karnı çok acıkmış. Hadi topları at anneciğim. Aa, hadi şimdi yeni top al.
Bak ne?
Anneciğim ama öyle olmaz. Aa, öyle mi doyurdun?
Bak.
Yapıştı mı? Tamam hadi in bakalım şimdi. Eyvah düşüyor.
Hı?
Düşüyor anneciğim.
Ne?
Tabii. Hadi tekrar at bakalım top. Aa, düzeltelim mi? Hadi biraz at topları düzelteceğim. Anneciğim masaya çıkma. Kardan adamı kaldırdık. Hadi bakalım. Hızlı at anneciğim.
Ne?
Hayır, masaya çıkmadan hızlı at bakalım. Yeni top al. Yeni al annem. Yavaş at. Oley! Hadi bakalım bir daha. Aa, başka al. Tüh. Yine başka al anneciğim. Başka mı alacaksın? Attıklarını almasana. Guk guk. Kalsın anneciğim öyle. Hadi devam et sen. Hadi bakalım. Aa.